Mükemmel.
Kırık dalları yerde bırak Rarity. Güzelleştirmekten başka bir şey bilmez misin?
Birinin yapması gerekiyor. Kent meydanında büyük bir kirliliğe sebep oluyorsun Applejack.
Evet ama tayların üstüne her an devrilebilecek bu ağaçlar hemen budanmazsa fırtına bundan çok daha büyük bir kirliliğe sebep olur.
Kanatlı atların öğleden sonrası için kötü bir yağış oluşturup bu güneşli günü neden mahvettiklerini hala anlamış değilim.
Biraz daha pratik düşünür müsün? Geçen haftaki yağışı yanlışlıkla kaçırdık. O yüzden eksik yağışı tamamlamak için sağanağa ihtiyacımız var.
Aa, hayır. Mükemmel yapılmış yelem yağmurda bozulacak.
Biraz acele etseydin kapalı bir yere girerdin.
Oh, ay! Oh, ay, çok hızlı yağıyor. Yardım et.
İşte ben işimi bitirene kadar şunun altında bekleyebilirsin.
Ay, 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 ay.
Yine ne oldu?
Toynaklarım çamurlansın istemiyorum.
Ah, seni memnun etmek imkansız değil mi? Her şey istediğin gibi olmalı.
<laughs> Peki ama toynağımdaki çamurun nasıl bir faydası olabilir ki?
Toynağın çamurlanana kadar faydasını bilemezsin.
<laughs> Bu da çok anlamsız bir cümle.
Hayır değil. Hayır değil.
Anlamsız. Anlamsız.
Hayır değil.
Anlamsız.
Hayır kesinlikle değil ha?
Kesinlikle anlamsız artı bir. Ne dersin? Birimiz pişman olacak bir şey söylemeden önce ayrı yönlere gitsek daha iyi olur.
Bence önce sen pişman olacağın bir şey söyleyeceksin Rarity.
Tam aksine bana soracak olursan pişman olacağı şeyi ilk söyleyecek sen olacaksın.
Ben hiçbir şey söylemiyorum.
Ben de söylemiyorum.
O zaman yoluna gitsen iyi olur.
Önden buyur. Aa! Bir süre birlikte kalıp korunaklı bir yer bulalım.
Hiç fena olmaz. Ve acele edelim.
My little pony, my little pony. Ah, my little pony. Arkadaş olmak nasıldır söyle. My little pony. Gücü benimle paylaşabilirsin. Maceralar, eğlence. İyi bir kalple bağlı bize. İyilik yap, mutlu ol. Seninle dost olmak güzel. My little pony. Benim en iyi arkadaşım sen.
Burası iyi ve kuru sayılır.
Ah, kabul edilemez.
Applejack! Rarity! Applejack! Rarity!
Twilight?
Twilight?
İçeri girin kızlar.
Hey durun. Fırtınalı bir havadan korunmak için en iyi yer ağacın içi mi?
Eğer evini benimki gibi özel bir paratoner koruyorsa evet, içeri girin.
Ah, davetin için sana çok minnettarız.
Konukseverliğin için teşekkür ederiz.
Nazik bir misafir ol ve gidip toynaklarını yıka, olur mu?
Eğer bugün bu süslü Rarity ile bir saniye daha geçirirsem yapacaklarımdan ben sorumlu tutulamam.
Fırtına çok fena ha? Kanatlı poniler bu sefer kendilerini bile aştılar. Umarım Applejack'le eve dönmekte zorlanmazsınız.
Bu konuda sorun yaşayabiliriz.
Gerekli olursa kalabilirsiniz. Spike kraliyet işleri için Canterlot'a gitti. Bu gece evde yalnızım. <gasps> Sen ve Applejack burada kalmalısınız. Pijama partisi yaparız. Bunu hep yapmak istemişimdir.
Aa, üzgünüm ha. Bu akşam için önceden verilmiş çok önemli bir sözüm vardı. Ah, şu işe bak, nasıl da aklımdan çıkıp gitmiş. İşte bu yüzden bu geceyi burada Applejack'le geçiremem. Pijama partisine giriş. Pijama partisinin ne olduğunu merak ediyor ama sormaya korkuyor musunuz?
Bu bana özel bir baskı. Çok güzel bir referans rehberi. Masa adabını görmelisiniz. Kullanma fırsatı için sabırsızlanıyordum ve işte o gün geldi. Bu gerçekten harika olacak.
Evet, <laughs> harika. <laughs>
Bu da ne böyle?
Hey, orada bir dakika durun bakalım. Toynaklarımdaki çamurları yıkattınız ama yüzlerinizi çamurla kaplamanıza izin var.
Saçmalama, buna çamur maskesi deniyor. Bu teni yenilemek ve tazelemek için yapılır.
Birbirimize makyaj yapacağız. <laughs> Yapmamız gerek. Kitap öyle yazıyor.
Pijama partisine giriş, pijama Hey, <laughs> şu saate bakar mısınız? Hemen eve gitmem gerekiyor. Bir şey için çok geç kaldım. İyi geceler. Ha. Belki de kalsam iyi olacak. Ha?
Yaşasın pijama partisi.
İyi ama bu ne için ha?
Aa, tabii ki gözlerinin etrafındaki şişliği azaltmak için.
Şişliği boş versene. Ama çok lezzetli.
<laughs> Heyecanlı değil mi? Kitaptaki her şeyi yaparız ve bu da pijama partimi çok eğlenceli kılar.
Sen de duydun mu Applejack? Twilight'ın düzenlediği ilk pijama partisini mahvetmeye sebep olacak bir şey yapmak istemezsin. Öyle değil mi?
Tabii ki istemem. Yanılmıyorsam sen de istemezsin.
Yani bu bir anlaşma mı?
Ne sanıyordun?
Ah! Berbat! Biliyor musun? Pis olmak var, bir de çok kaba olmak var.
Biliyor musun, titiz olmak var, bir de benim sinirlerime dokunmak var.
Neyse ki ben her poniyle anlaşabilirim. Ne kadar zorlu olursa olsun.
Aa, öyle mi? Ben karşılaşabileceğin en kolay anlaşılır poniyim.
Bu bir cümle bile değil.
Bu görebileceğiniz en iyi pijama partisi olacak. Yaşasın.
Yaşasın.
Yaşasın. Peki, anlaşma bölümü nasıl gidiyor Applejack?
Gayet iyi Rarity.
Bu gerçekten çok muhteşem. <laughs> Makyaj tamam. Oo, korkunç hikayeler anlatmalıymışız. Kim başlamak ister?
Ben size aşırı titiz bir hayaletin çok korkunç hikayesini anlatacağım. Gereksiz saçmalıklarıyla bütün ponileri çılgına çeviriyormuş. Onun kim olduğunu bildiğinize eminim.
Onu hiç duymadım ama daha iyisini biliyorum. Bu en pasaklı ve en düşüncesiz hayaletin hiç bitmeyen hikayesi 100 kilometre yakınındaki bütün ponileri iğrendiriyormuş. Oo,
Bu gerçek bir hikaye değil, sen uydurdun.
Bu bir hayalet hikayesi ve hepsi uydurmadır.
Ay!
Bir tane buldum. Bu hikayenin adı Kafası Olmayan Atın Efsanesi. Karanlık ve fırtınalı bir geceydi. Tıpkı buna benziyordu. Ve üç pony pijama partisi veriyordu. Tıpkı bizim yaptığımız gibi. Ve son pony güvende olduğunu düşündüğü anda birden onun tam arkasında belirdi. Sadece birkaç santim uzağında. Kafasız at vardı.
Ay!
Hayalet hikayesi tamam. Şimdi kim şekerleme ister?
Sonra bir lokumu çikolatanın üzerine yerleştiriyorsun. Tam ortaya, bu önemli. Ve sonra hepsinin üzerine kare şeklindeki krakeri kapatıyorsun. Ve bitti. Tada!
Hayır, yersin biter.
Ah, en azından özür dilerim diyebilirdin.
Ay, tam özür dileyecektim, sen sözümü kestin. Affedersiniz.
Şekerlemeler tamam. Eğlenmek için yapılacak sonraki şey. Doğruluk mu cesaret mi?
Bence Applejack bir kez olsun bir şeyi dikkatli ve tertipli olarak yapamaz.
Aa, öyle mi? Bence Rarity bir kez olsun biraz rahatlayıp her küçük detay için sorun çıkartmaktan vazgeçmez. Anladın mı?
Bence bir pony yaptığı şeylerde detaylara biraz daha dikkat ederse bu konu kökünden çözülecektir.
Ve bence bir pony her şeyden sorun çıkarmayı bırakıp geri kalanlara huzur vermeli.
Aa, bence bu oyun bu şekilde oynanmıyor. Sorulan soruya doğru cevap vermelisiniz ya da sizden isteneni yapmalısınız.
Ben diyorum ki hadi dışarı çık ve o değerli yelenin bir kez daha mahvolmasına izin ver. Hadi.
Aa!
Yapmalısın. Kural böyle.
Ha.
Peki.
<laughs>
Pekala. Ben diyorum ki Applejack elbise giyecek. Bu elbise dantelli ve fırfırlı olacak.
Mutlu musun?
Çok. <laughs>
Aa, sıra bana gelecek mi?
Ben diyorum ki şehre geldiğinde rodeoya katılacaksın.
Ben diyorum ki şehre geldiğinde rodeoya katılmayacaksın.
Yatağa girmeden önce yeleni 100 kez fırçalamayacaksın.
Sen de yeleni bir kez tarayacaksın.
Bence doğruluk ya da cesareti işaretleyip sonrakine geçelim. Sıradaki eğlenceli oyun hangisiymiş bakalım, olur mu? Bu da ne demek böyle? Yastık savaşı mı?
Aa, lütfen. Ben bu kadar şiddet içeren bir şeye dahil olmayı kesinlikle düşünmüyorum. Ah! Bunu sen istedin.
Oo, anladım. Yastık savaşı eğlenceli. Ay! Aa, kızlar, belki biraz daha yumuşak atsa.
O atarsa ben de atarım.
Bunu o başlattı.
Acaba bu gecelik bu kadar yeter deyip uyusak mı?
Çamurlu toynaklarını yatağın kendi tarafında tut.
Toynaklarım çamurlu değil.
Çamurluydular. Hala üstünde biraz olabilir.
Hayır yok. Gördün mü?
Aa!
Düşüncesizlik yapan kimmiş?
Örtüsünü düzeltmek için yatağı yeniden yapmalıyım. Kalk hadi.
Hey!
Aa, bozacaksın. Bu şekilde yapmalısın.
Evet ama öyle olmayacak. Geronimo!
Hey!
Ah.
Sen bunu bilerek yaptın.
Ha, evet.
Kalk hadi, yeniden düzelteceğim.
Seni duyamıyorum, ben uyuyorum. Beni rahatsız ediyorsun.
Battaniye istiyorsan paylaşacaksın.
Ver şunu, ver şunu, ver, vereceksin, ver.
Vermeyeceğim. Hayır.
Ver dedim.
Hayır.
Ver, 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 ver.
Hayır.
Yeter artık!
Evet.
Burada pijama partisinde yapmanız gereken birinci şeyin eğlenmek olduğu yazıyor. Ve sizin sayenizde bunu işaretleyemiyorum.
Onunla anlaşabilmek için her şeyi yapıyorum.
Hayır, burada her şeyi yapan kişi benim.
Hayır, o benim.
Hayır, o benim.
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 Umarım mutlusunuzdur. İkiniz de. İlk pijama partimi mahvettiniz. Makyaj, şekerleme, doğruluk ya da cesaret, yastık savaşı. Bunlardan daha kötü ne olabilir?
Keşke sormasaydım.
Hı? Ay! Gördün mü? İşte bu yüzden şehirdeki fazla dalları budamamız gerekiyor. Bırakınca böyle oluyor. Çekil yolumdan süslü, zaman kaybediyorum.
Ama ben... Dur yapma, hayır.
Beklemek yok, durmak yok. Yapıyorum. Ve dostlarım, buna işi bitirmek deniyor.
Aa! Ha! Ha! Sana tam üstümüze devrilebileceğini söylemeye çalıştım.
Daha fazla uğraşsaydın. Bunun için üzgünüm Twilight.
Evet, bu çok önemli. Yatak odamın ortasında büyük bir ağaç var. Ve kitapta pijama partisinde büyük bir ağaçla ilgili bir şey yazmıyor. Ya da o bölümü bulamadım. <gasps>
Affedersin ama sen orada ne yapıyorsun?
Bir poninin yaptığı pisliği temizliyorum. Bunu kim yapmıştı? Aa evet, sen yapmıştın.
Bir şeyler yapmalıyız.
Hamur işi, mangal, kardeşler. Dallarla ilgili hiçbir şey yok.
Rarity, poniler adına küçük şeylerle uğraşmayı bırak da şunu atmama yardım et. Sana buraya gel ve yardım et dedim. Bak. Özür dilerim, tamam mı?
Ne dedin?
Özür dilerim dedim. Bu ağacın düşebileceği yer konusunda seni dinlemeliydim. Detaylara gösterdiğin dikkat bizi bu durumdan kurtarabilirdi. Ama şimdi oradaki küçük şeylere titizlenmeyi bir kenara bırakıp her şeye sebep olan bu büyük şeyi kaldırmama yardım etsen daha iyi olacak bence. Lütfen.
Aa, ama her tarafım kirlenecek.
Bir bu eksikti. Sen nasıl bunu... Yani evet, kirlenmek ağır çalışmanın yan etkisidir. Ama bunu sonraya bırak. Çünkü yaptığım bu dağınıklığı kendim toplayamıyorum. Yardımına ihtiyacım var.
Hadi yapalım.
Evet, arka bahçe pijama partisi bölümü var. Biz bunu mu yapıyoruz? Bu kamp sayılır mı?
Berbat görünüyorum.
Ya şimdi?
<laughs> Teşekkürler.
Oo, çok güzel. Bunlar da nereden geldi? Kitapta bu da yok.
Bu bir ağaldan büyük mü?
<laughs> Hayır.
Bir eğerden küçük mü?
<laughs> Hayır. 20 sorunuzdan geriye 3'ü kaldı.
Ne düşündüğünü asla bilemeyiz. Her şey olabilir.
Sıcak mı soğuk mu?
Neden? Burası senin için soğuk mu? Sıcaklığı artırabilirim.
Tahminimizde yaklaşıyor muyuz diye sormak istedi.
Oo, hayır. Ve bu da bir soru sayılır ve soru hakkınız 2 tane kaldı.
Peki bu... Altı bacaklı, mor benekli yelesi olan, gözlerinden yıldız çıkan...
Dünyanın her yerine uçan ve yumurta saklayan pony mi?
Evet o.
Öyle mi?
Öyle mi?
Hayır. <laughs> İşte bu. Ama sonunda ikinizin anlaştığını görmek güzeldi. O yüzden birlikte kazanın istedim.
<laughs>
Gördünüz mü? Başından beri böyle eğlenebilirdik.
Eğer tayın biri bu kadar titizlenmemiş olsaydı.
Eğer poninin biri bu kadar dağınık olmasaydı o da titizlenmezdi.
Sana öyle yüklendiğim için üzgünüm.
Aa, hayır, eminim ben daha kötüydüm.
Bunu söylemen hoş ama ben özür dilemeliyim.
Ben senden daha üzgünüm.
<laughs> Değilsin.
Üzgünüm.
Değilsin.
Üzgünüm.
Değilsin.
Üzgünüm.
<laughs>
<laughs>
İlk pijama partimin başarılı olduğunu ilan ediyorum.
Yaşasın.
Yaşasın!
<laughs> Eğlenin, tamam.
<laughs>
<laughs> Şimdi iki adım soluna. Aa, hayır, benim soluma.
Ay, hangisi? Oh. Bu dağınıklık senin suçun, benim değil. <laughs>
<laughs> Affedersin.
Sevgili Prenses Celestia, ortak yönü çok az olan iki poninin birbiriyle anlaşması zor görünebilir. Ama farklı yönlerine hoşgörüyle yaklaşırsan ne kadar iyi arkadaş olabildiğini görüp şaşırabilirsin. Evet. Yarın akşam yeni bir pijama partisine kim gelir?
Peki önümüzdeki perşembe? O 2 hafta sonra cumartesi. Bir ay sonra?